Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle özellikle çeyizlik yeleklerde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık, çok gösterişli bir örgü modeli paylaşmak istedim. Modelimize şöyle yakından bakalım. Modelimizin arka yüzünün görüntüsü de bakın bu şekilde. Arka yüzü de ayrı bir modelmiş gibi. Bir de angora iple yaptım. Angora ipi iki kat yaparak çalıştım. Daha dolgun gösterişli olması için. Çok güzel, çok şık oldu. Umarım beğenirsiniz. Sizler de denersiniz. Şimdi modelimizin ilmek sayılarından bahsetmem gerekirse, ilmek sayılarımızı ayarlarken 8 ilmek ve 8 ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En son bütün ilmekleri attıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği ilave ederek ilmek sayılarımızı ayarlamış oluyoruz. Lastik örmeden de benim yaptığım gibi başlayabilirsiniz. Dilerseniz altına istediğiniz herhangi bir lastik modelinde yapabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Şimdi yine size anlatım yaparken gri bebe yünü kullanıyorum. Daha net anlaşılması için ilmeklerimi atarak başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bakın ilk modelim için 8 ilmeğimi attım. Yine ikinci model için de 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ilmek ikinci modelim için, bir 8 ilmek daha atıyorum. 3 model üzerinden anlatım yapmak istediğim için ve 2 de kenar ilmeği ilave ederek ilmek sayılarımı ayarlamış oluyorum. İlmeklerimi attım. Şimdi ben lastik örmeden direkt modele başlıyorum. Fazla vakit kaybetmeyelim. Sizler lastiğin üzerindeyken modele başlayabilirsiniz. Bakın ilk ilmeğimi aldım. Şişimin başına 2 sefer doladım ve ters örer gibi çıktım.
İkinci ilmeğin içine girdim yine. İki sefer şişime doladım ve yine ters örüyormuş gibi ilmeğimi çıkardım. İki kez dolayıp ters örüyorum. Modelimizin ilk sırası, bakın iki sefer doluyorum ve ters olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar sürekli aynı işlemi yapıyorum. İki sefer dolayıp ters örüyormuş gibi çıkıyorum. İlmeğimin içine battım. Şişimi iki sefer doladım ve ters örüyormuş gibi ilmeğimi çıkardım. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Yine son kenar ilmeğimi de iki sefer doladım ve ters olarak ördüm. Modelimizin ilk sırası bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi çevirdim. Kenardan iki ilmeği bakın bu şekilde serbest bıraktım. İki tane uzun ilmeğim oldu. Bunları sol şişime aldım ve düz olarak ayrı ayrı ördüm. 1 ve 2. 2 tane uzun ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi sıradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi yine bu şekilde serbest bırakıp uzunca 6 tane ilmek elde ettim. Bu ilmekleri sol şişime alıyorum. Buraya ilk modelimizi yapmaya başlıyoruz. İpim örgümün arkasında. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmekten bakın bu şekilde ön taraftan şişimle batıyorum. Ve bir kez içinden ilmek çekip uzattım. Tekrar sol şişimin üzerine bırakıp düz olarak örüyorum. Yine ipimi örgümün arkasına aldım. Şimdi aynı yerden batarak ikinci ilmeğimi çekiyorum. Yine hafifçe uzatıp sol şişimin üzerine bıraktım ve düz olarak ördüm. Bu da ikinci ilmeğimiz oldu. Üçüncü ilmeğimizi de çıkartıyoruz. 6 ilmekten toplam bu şekilde 6 tane ilmek çıkartıyorum. 2, 4, 5. ilmeğimi çekiyorum.
Ve son kez 6. ilmeğimi de aldım. Hafifçe uzatıp sol şişime taktım ve düz olarak ördüm. Artık buradaki 6 ilmeği serbest bırakıp bakın 2, 4, 6 tane ilmek çıkarmış olduk. Aradaki 2 ilmeği yine bu şekilde önce serbest bırakıyoruz ve ayrı ayrı düz örüyoruz. 1, 2. Görüntümüz bu. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeği serbest bıraktım ve hepsini sol şişime alıyorum. 6 tane uzun ilmeğim sol şişimde. İpimi örgümün arkasına aldım ve yine ön taraftan batarak bakın 6 ilmeğe birlikte battım. Bir ilmek buradan çıkardım. Sol şişime bırakıp düz olarak ördüm. İkinci ilmeğim, 3, dördüncü ilmeğimi çıkardım. 5. ilmeğimi aldım. Yine 6 ilmekten 6 ilmek çıkartıyorum. Ve onu da düz olarak ördüm. Bakın 2, 4, 6 ilmek çıkardıktan sonra bu sol şişimdeki ilmeklerimi serbest bıraktım. Aradaki 2 ilmeği yine geçiş ilmekleri bunlar arada, onları da düz olarak ördüm. Şimdi aynı işlemi burada yine 6 ilmeğe yapıyorum. Hemen geliyorum. Üçüncü modelimi de bu şekilde tamamladım. Sonda kalan 2 ilmeğimi de yine serbest bırakıp onları da düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Çevirip örgümüzün arka tarafına geçtik. İlk kenar ilmeğimi alıyorum ve sıradaki ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde düz örgü olarak tamamlayalım.
Burası modelimizin arka yüzü. Bütün ilmekleri düz olarak örüp sırayı tamamlıyorum. İlmeklerimin tamamını düz örüp sırayı tamamladım. Şimdi çevirip bakın örgümüzün ön yüzüne geldik. Bu sırada da yine kenar ilmeğinden sonraki bütün ilmekleri sıra boyunca düz olarak örüyoruz. Sırayı tamamladım ve bu sırayla birlikte de ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi modelimiz kayarak ilerleyen bir model olduğu için hemen şurada bakalım. Bakın alttaki ilk sırayı tamamladık. Şimdi yeni modelimizi de modellerin aralarına yerleştiriyoruz. Kenara da yarım model yapıyoruz. Hemen kısaca onu da nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi örgümüzün arkasına geçtik ve aynı şekilde bu sırayı 2 ilmek dolayarak ters olarak örelim öncelikle. 2 doluyorum, ters olarak örüyorum. 2 doluyorum, ters olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar sürekli aynı işlemi yaparak sırayı tamamlayalım. Bütün ilmeklerimi çift dolayıp ters örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Şimdi örgümüzün ön tarafına geldiğimizde önce kenara yarım modelimizi yapalım. Bakın 1, 2, 3, 4. Kenardaki 4 ilmeği serbest bırakıp uzun ilmeklerimi elde ettim önce. İpimi örgümün arkasına alıyorum ve bu 4 ilmeği şuraya yarım model yapıyoruz. Yine ön taraftan battım. İlk ilmeğimi çıkardım. Sol şişimi alıp çıkardığım ilmeği düz olarak ördüm. 1, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim ve dördüncü ilmeğim. Bu yarım model olduğu için 4 ilmekten 4 ilmek çıkararak kenara yarım modelimizi tamamladık. Şimdi bir önceki modelin tam ortasına gelen bu iki ilmeği serbest bırakıyorum.
Ve düz olarak örüyorum. İki tane uzunca düz ilmeğimiz var. Şimdi bu iki modelin arasına modelimizi yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi serbest bıraktım. Sol şişimi aldım. Ve yine ön taraftan bu şekilde batarak bu 6 ilmekten 6 ilmek çıkartıyoruz. İlk modelde yaptığımız işlemin aynısı. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi aldım. Düz ördüm. Şimdi son kez 6. ilmeğimi de çıkartıp onu da düz ördüm. Ve buradaki ilmeklerimi serbest bıraktım. Bakın ikinci modelimizi de yapmış olduk. Şimdi aradaki iki ilmeği serbest bırakıp bunları düz örüyoruz. Ve yine buraya bir model yapıyoruz. 6 ilmek üzerine hemen yapıp geliyorum. Buradaki ikinci modelimi de tamamladım. Yine buraya araya 2 ilmeği serbest bırakıp onları düz ördüm. Kenarda 4 tane ilmeğim kaldı. Buraya da yine yarım bir model yapıyoruz. Bu 4 ilmekten 4 ilmek çıkartıp yarım modelimizi buraya yapalım. 1, 2, 3 ve son kez 4. ilmeğimi de aldım. Bakın modellerimizi yerleştirmiş olduk. Şimdi örgünün arka tarafına geçip ilmeklerin tamamını bir sıra düz örüyorum. Ön yüzde de bir sıra düz olarak örüp geliyorum hemen. İkinci modelimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yine burada bütün ilmekleri çift dolayarak ters örüp ön yüze geldiğimizde burada alttaki yaptığımız işlemi yapacağız. Kenara 2 ilmek, 6 ilmeğe bir model, ortaya 2 ilmek ve yine aynı şekilde sıraya devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.